Bu merdiven nerede bitiyor ömrüm? Merdiven nerede? Gofret! Nerede bu kedi ya? Gofret! Mamanı verdim çıksana. Gofret! Nerede bu ya? Allah'ım ya Rabbim bu evde kedi bulmak işkence gibi bir şey ya. O ne be? Ne? Sarı renkli bir güneş içinde bir sen. Bir sen ne be? Bir sen bir isim. Sarı renkli bir güneş içinde bir sen. Bu ne ya? Ne demek bu ya? Şimdi var ya bir gün düşüp öleceğim buralarda. Sarı renkli bir güneş içinde bir sen. Bu ne saçma bir şey ya? Bu ne olabilir? Nuri!
Şurada.
Manyak mısın? Ne oturuyorsun orada? Orada oturulacak yerim. O masa seni taşır mı?
He aha.
Bence gayet de sarı.
İn oradan aşağı. Kedini arıyordum bunu buldum.
Bu ne?
Bu ne?
Videolarda
Sarı renkli bir güneş içinde bir sen. Ne bu?
Çoraplarım.
Tamam sarı renkli bir güneş. Hadi senin sarı renkli çorapların güneş saydık. İçinde bir sen. Onu da sen saydık. Ne anlama geliyor?
bir bana asılıyordu işte onu.
Bu arada Nuri bir de ayetten bir yazıyor.
Bakayım.
Yani bunun ikisi de var, üçü de var. Sezon.
Kedini arıyordum bunu odamda buldum.
Odan da buldum bir de.
Evet.
Bu camdan çıkılıyor mu?
Niye?
Ben bir şeyler seziyorum da. Hoş değil yani.
He o.
Ay saçmalamayın.
Ha işte biri benim. Dedi ki
Be- Bence biri kedini kaçırdı.
Umarım.
çantamı kedimi mi kaçırdı?
Kedin yok ortada.
Sen kaçırmışsındır kaçırsan.
Maskaları kalıyorsa.
Sabah bahçede topladık hayvanı.
Kedin kaçtı. Onu ben kaçırmadım.
Sonuç?
Onu bul Nuri ne demek istiyor?
Bunlar
Çoraplar buldum işte başka.
Çorap olduğunu kim güneş der senin çorabına ya? Bir düşünün.
Bu arada Nuri hak verdim mi?
Nuri.
He.
Bir düşünün. Talha bir düşün ne olabilir?
Ben abi hiç düşünmüyorum.
Sarı renkli bir güneş. Çocuk sen aklına peynir ekmekle mi yedin? Niye korkuyorsun durduk yere ya?
Sarı renkli, he dur dur Nuri bu şey ya bu bulunacak bir şey bunun devamı. Sarı renkli bir güneş.
Tuvalet.
Tuvalete kim güneş der?
Saf ver bakayım ben bir okuyayım.
Sen saf mısın çocuk?
Sarı renkli güneş içinde bir sen. Sarı bir şey olacak içinde bir tane bir şey olacak.
Sarı renkli bir güneş içinde bir sen.
Ben daha demin şekerim lan paketi sarıydı.
Evet.
Sarı sarı sarı. Ne?
Sarı şeker paket sarı.
Şekerim paketi sarı.
Burada ş- şunlar var. Bunlar mı?
Beni yalnız bırakmayın da ben tek kalmayayım.
Kağıt var mı burada? Eminsin.
Evet buradaydı bu
Sarı renk.
Oğlum ses geliyor.
Onu ben de duydum biraz önce de şey yapmak istemedim. Bir ben de irkildim. Bir şey var mı? Yukarıda biri var mı bizden?
Manyak mısın ya?
Ben de çok irkildim çünkü.
Delirtme beni! Bir bulmacayı çözmediniz hala korkuyorsunuz.
Sarı renkli bir güneş. Bu ışık olabilir.
Ay.
İçinde sen.
Sarı renkli, sarı renkli, sarı renkli. Bizim evde sarı renkli ne var ya?
Abi sarı işte.
Işıklar var.
Çorabım var.
Sarı renkli bir güneş içinde bir sen.
Dur ben yalnız bırakmam. Oğlum şunu baksana sarı şey.
Sarı renkli bir güneş içinde bir sen.
Çikolata yer misin? Bayram çikolatası.
Sarı renkli bir
Al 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 iyice.
Şeker yiyorum.
güneş içinde bir sen.
Bitirdi. He. Bence onu yut.
Sarı renk. Ah buldum.
Aha aha. Oho.
Nuri. Bak güneş gibi bu ve sarı. İçinde de biz varız.
Nasıl ya? Ben aynaya bakamam şu an.
Delirtmeyin beni.
Emin de.
Ah. Ne yazıyor?
Bir aslanın ini korur kendi yemini.
Paşa aslan mı?
Ne be?
Manyak mısın çocuk sen?
Saf aslana benzeyen tek şey kedi var Nuri. Kedinin yemi.
Ha!
Daha aşağı mı ineceğim?
Bizim evde tek aslana benzeyen gofret var.
Yemi orada mı?
Evet, maması aşağıda.
Ben inmem ki. Tenha tenha yerlere gidiyorsun.
Siz niye bu kadar korkaksınız ya?
Artık başıma çok şey geldi. Dayanamıyorum artık. Böyle bedenime sığmıyor. Ses geliyor Nuri.
Ne?
Ya terlik var ayağımda, terlik.
Aşağı mı ineceğiz şimdi tabi burada?
E, bulmaca onu demiyor mu?
Sen bir önden in de bilmiyorum bir şey yok.
Yürüyün.
Seni korumak için arkanda kalayım her zaman tamam mı?
Ben varım arkanızda.
Çok gerginlik ya. Gerek yoktu ya.
Ben, ben çok korkuyorum.
Vallahi çok karanlık. Hele de kapı.
Vallahi bak çok korkuyorum.
Tüh yüzünüze. İnin aşağıya.
Ben vallahi altıma işerim.
Nuri ben daha da gidemem.
Ya aşağı bir, bir şey yakayım mı?
Peki bunu bulunca ne olacak yani? Ben bunu merak ettim.
Işığı yakma. Işığı yakınca eve sinek doluyor. Yürü. Zaten yeterince ışık var.
Evet.
Her yer yanıyor. Daha ne ışığı yakıyor?
Sen git. Sen git.
Yürüyün. Yürüyün.
Hmm, iyi cesaret var herkese bugün.
Bugün herkes bir elma yemiş.
Beni terk ettirmek.
Geç.
Aslanın yemi. Aha da. O ne?
Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Elektrik ne? Elektrikli kollar sarar kocaman bir beyni.
Elektrikli kollar.
Yan taraf.
Elektrikler. Yan taraf.
Sigorta.
Sigorta, bura.
Bir saniye ya. Elektrik. E, Bu evin her yeri elektrik ya. Bir mantıklı düşünün ya.
Bu evin her yeri elektrik. Elektrik olduğuna emin miyiz?
Hepsini alabilir. Dur bir.
Merdiven altına bakın.
Kilitli mi ona? Dur bir. Aç.
Ne yapıyorsun ya?
Sar kilitli kilitli. Bir şey yok değil mi?
Kilitlik. Ha, gerçi. Kilide güvenmemek gerekiyor. Varmış. Şşt çarpılacağım.
Ya dur.
Bir şey yok bir şey yok. Bir şey yok da. Burada bir şey yok. Oğlum ses yapma. Sen de de.
Çok terledim ya.
Siz niye bu kadar korkaksınız ya?
Ya dur lan.
Acayip sesler.
Elektrikli beyin tüm. Neydi bilmece tekrar oku.
Elektrikli kollar sarar kocaman bir beyni. Beyni.
Beyni sarıyor evi sarmıyor.
Ha bu sarıyor işte.
Mantıklı olun. Bak elektrikli kollar sarar işte beyni neyi? Kocaman beyni.
Ne yani tahmin et?
Elektrik olamaz. Başka bir şey beyni saran bir şey düşün.
Yok ya.
Ört orayı.
Beyni saran ne olabilir ya? Kollar sarar beyin.
Ne olabilir ki?
Şurayı bir kapat da ben şuraya kendimi saklayayım.
Evet. Doğru gitti gitti gitti.
Mantıklı olun bir düşün ya. Beyninizi ne sarıyor? Aa buldum.
Damar.
Bilgisayar.
Yok abi.
Senin oda? Nuri. Bilgisayar olabilir.
Aha ışık gitti.
Ya yürüyün düşün önüme. Yürüsene Nuri. Burada tek ben.
Anne ya.
Yürüyün, yürüyün, yürüyün. Geçin. Bilgisayar diyor. Bence bilgisayar. Şimdi çıktık o odadan.
Git.
Aa, gir şuraya. Ay bunlar niye bu kadar korkak? Gelin buraya.
Aha tamam.
Arayın burayı.
Buraya her şu arayabilirim.
Kapat.
Neden korkuyorsunuz bir anlayabilsem.
Dur burada hiçbir şey yok.
Yavaş yavaş.
Kaptırma.
Burada hiçbir şey yok.
Var mı bir şey?
Yok. Burada yok.
Başka? Benim bilgisayar.
Güle güle benim odam bura.
Yürü.
Ben yok.
Nuri yürüsene. Benim bilgisayarın altına bakacağız. Ya yürünsene çocuklar, yürünsene Allah'ım ya Rabbim.
Dur.
Yürüyün.
Yalnız bırakma tamam.
Ben yanınızdayım dedim ya arkanızdayım.
Hey, sağ ol.
Bak Nuri sen gereksiz sesler çıkar. Bir anda ses çıkarma tamam.
Beni tepelemeyin.
Halt ediyorsun.
Gidin masada benim bilgisayar. Manyak mısınız siz?
Ha burada bir şey yok tamam.
Terliklerimi çıkaracağım.
Ha burada bir şey yok tamam.
Nuri eve sinek dolarsa bittin sen.
Ya içine koydularsa?
Bu da yok.
Başka bilgisayar? Süheyla'nın bilgisayar. Yürüyün. Yürü.
Başımı göre Bir şey olacak Nuri bak çok.
Nuri yürüsene.
Korkuyorum.
Çok merak ediyorum sonunda ne çıkacağını.
Bir şey de çıkabilir söyleyeyim mi? Porta çıkabilir.
Yukarı çıkınca ben gerildim ya.
Ya ne kadar korkaksınız. Yürüsene.
Çık.
Ses geliyor Nuri.
Ay, beni delirtiyorsunuz. Tava alacağım işte birbirinize birbirinize.
Sen çık. Bak bak yok çık.
Yürüyün. Geçin. Niye korkuyorsunuz ya? Bilgisayar yukarıda mı da? Nuri kapıyı kır demedim.
Ne? İşte bu yok.
Geç sen de.
Vallahi bir şey yok tamam. Aha da burada.
Siz niye bir şey çıkacağını düşünüyorsunuz ki?
Bu ne?
Yok bir şey yazmıyor.
Yok mu bir şey?
Yok.
Bilgisayar. Çöplük gibi söylen odası. Göndermeden toplatmam lazımdı. Bir daha göndermeyeceğim onu ceza olarak. Şunun altına neye bak oğlum ben? Bilgisayar sonuçta. Aa. Niye yok bir şey? Cidden mi yok bir şey?
Yok.
E bizi niye o zaman bilgisayara yönlendirdi? Ora ne?
Bu da yok.
Nasıl ya? Aha! Orada.
He. İşi gücü yok buraya koymuş.
Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Beni tehdit etmiş.
Ne demiş?
Vallahi mı?
Kılıç verin bana.
Bana bir şey demiş mi?
Seninle sorunu neymiş, kim imiş?
Kırma demir tası sakla minası. Yersin kafanı oklava sapı.
Evet tamam bana dememiştir.
Bağ mı demiş?
Oku tekrar.
Kırma demir tası.
Hı hı.
Sakla mirası.
Hı hı.
Yersin kafana oklava sapı.
Miras, Demirtas.
Ha burada.
Miras, Demirtas. Demirtas, miras. Bizim evde demir miras tas var mı?
Psikolojim bozuldu. Var.
Nerede var?
Psikolojim bozuldu. Ben Joker olmak istiyorum.
Ya cozutma.
Ama piştik.
Kimse yok.
Şey var.
Demirtas, miras. Ne?
Aşağıda senin babandan kalan şey var.
Nerede?
Peteğin üstünde.
Ha! O mu?
Ne biliyor? Biliyor gibi bir halim mi var?
Yürü. Yürü.
Ha kimse yok ben baktım zaten de.
Yürüyün. Ay çatlayacağım meraktan bir yürütemiyorum sizi. Yürüyün. Yürüyün.
Beni niye etti onu ya?
Yürüyün lan.
Ya biraz önce aradınız ya buraları. Siz niye bu kadar korkaksınız? Kimse de almaz sizi.
Bir şey mi gördüm?
Al şu kağıdı. Topluyorum madem topla. Neredeydi o?
Aha ben şurada.
Yürüyeceğin mi?
Aa buldum.
Nuri. Bak. Ondan bahsediyor. Var mı bir şey etrafında? Var mı?
Aha kağıt çıktı.
Korkuyor.
Hah. Dur, orada da bir tane var. Oku. Oku ne yazıyor?
Kalmış beyaz kanatları, yankı yapar yanakları.
Kal.
Bavul.
Ne? Kalmış beyaz kanatları mı?
Yan, yankı yapar yanakları.
Yankı.
Bavul.
Tavuk, kanat, kuş. Kuş. Kuşun, kuşun yanına baktık. Başta hiçbir şey yoktu.
Kalmış beyaz kanatları.
Kanat, yankı. Kuş yankı yapmaz ki. Ne yankı yapar?
Yankı yapar yanakları.
Ne yankı yapar?
Bu ne? Kedi bizim burada. Kofik.
Ne yankı yapar?
Bavul.
Davul mu? Bizim davulumuz yok Nuri.
He. E ben ne bileyim. Adam bavul yazmış.
Yankı yapar.
Kalmış beyaz kanatları, yankı yapar yanakları.
Yankı, yankı, yankı.
Bu ne demek ya?
Yankı.
Ben de bilmece bilgisi yok ki ya.
Dolap mı?
Yankı, yankı. Bu evde yankı yapan ne?
Kanatları.
Yürüyün.
Ne?
Yürüyün.
Nereye?
Yankı yapabilecek tek yer var o da boş oda. Yürü yukarıdaki boş oda. Yürü.
Biz odanın birini boşalttık da.
Tamam yürü.
Başımı belaya girecek.
Şu ana kadar belaya girmedi. Bence devam eder bu daha.
İlla ki sonunda bir şey, başımıza bir şey olacak.
Nuri gelsene.
Nuri.
Korkuyorum.
Farkındayım. Korkudan deminden beri kıpırdatamıyorum ikinizi de.
Ya fark etsin aşağıda iki oda aramadık. Yukarıda iki oda aramadık. Hepten tehlikedeyiz. Her an aşağıdan çıkabilir, her an yukarıdan gelebilir. Başımız belki.
Yürüyün. Yürünsene ya sonunu çok merak ediyorum.
Yürü, yürümezsen yürümem bak. Vallahi ben...
Ay çıldıracağım çıldıracağım.
Mantıklı. Senin zekana hayran adamsın.
Yürüyün. Ne var? Manyak mısın? Kapıyı niye çalıyorsun? Orada kimse yok ki.
Ananı! Dur lan!
Beni korkutuyorsun.
Hiçbir şey olmadı.
Düşeceksin. Sen bomboş.
Çok terledim.
Manyak mısınız?
Terledim çok terledim. Allah çarpsın çok terledim.
Ben buraya gelelim.
Bilmeceyi nasıl devam Manyaklar! Ne? Pencere açık pencere.
Ama sağına bakar mısın?
Aynen kanka.
Nerede?
Sağına bak.
Bir dakika. Nerede? Hiçbir şey yok burada. Aa!